Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi inşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün birazcık böyle uzun bir video yapmak istiyorum. Ee, artık kısa videolardan insanlar diyorlar ki ya birazcık uzun video çek, videoların süresi uzasın. Ben de o kardeşlerimi bugün kırmayacağım. Biraz uzun bir video çekeceğiz arkadaşlar. O yüzden hani tamam edit arada şeyler olacak ama e, biraz daha böyle akışına bırakacağız. Hani canlı yayın gibi, anladınız mı arkadaşlar? Ya böyle çok fazla kesmeyeceğim videoyu. Öyle ben nereye gidiyorsam siz de <laughs> benimle öyle geleceksiniz arkadaşlar bugün. Şimdi peki ne yapacağız böyle uzun bir videoda? Hemen benim aklıma geldi kardeşlerim. E, biliyorsunuz Ghost Event var şu anda. Botumu çağırayım bu arada. E, Ghost Event daha bitmedi arkadaşlar. Şimdi bu Ghost Event'te kemik topluyoruz. Yani siyah kasalar var biliyorsunuz. Bende de şu anda kaç kemik var? Hemen bakalım şuradan. Kemikler ne taraf? Heh, üç yüz yirmi yedi tane kemiğim var bakın arkadaşlar. Şimdi ben de bu kemikleri harcamak için aha şu dedenin yanına gidiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bu dede birazcık e, normalde şerefsiz yani. Bu adam ben sevmiyorum. Şimdi kardeş adama gideceğim. Bak kemikleri vereceğim. Artık kılıç kullanmaktan vazgeçiyorum. Yani baba kılıçları yaptık da yeter yani. Yeter yani, yapa yapa kılıç kalmadı. Artık birazcık şu silahlara geçelim diyorum ben. O yüzden abi şimdi statlarımı sıfırlayacağım. Ve silaha vereceğim. Bu silahı düşünseniz arkadaşlar, silaha full hani vereceğim bir de bayağı çok vereceğim. Ondan sonra işte bu mesela şunu kasacağım. Acidum Rifle var ya, aha bu. Ben bunu hiç bilmiyorum ya. Kimsede de görmedim. <laughs> Lan bunu kimse kullanmıyor etmiyor. Acayip merak ediyorum skill'lerini falan. Bugün onu kasacağım. Bak şu şöyle. Ha böyle asit atıyor yani, anladınız mı kardeşlerim? Bak şöyle. Bugün bunu yapacağız bakalım. Şimdi dedeciğim öncelikle sen bir gel bakayım. Evet, kemiklerin var mı diyor. üç yüz yirmi yedi tane kemiğim var arkadaşlar. Ee, bu etkinlik dolayısıyla burada artık statlarımızı kemikle sıfırlayabiliyoruz. O yüzden ben bir sıfırlıyorum şimdi. Hadi bakayım. Kaç kemik istiyor? yüz elli kemik. Vallahi yüz elli kemik kemik midir oğlum yani? Ver gitsin ya. Ver gitsin ya, mezara mı götüreceğiz kardeşim? Dedik ve aldık. Şimdi abi bak hepsi seviye bir oldu ve yedi bin altı yüz beş puan birikti arkadaşlar. Evet işte bu kadar. beş tane kalmasın. O beş taneyi de silaha verelim. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Valla bence şu anda tam birazcık saçma oldu. <laughs> Ben de farkındayım ama elimden gelen en iyisi bu arkadaşlar. Yani, e, yine de silaha birazcık vermişizdir diye düşünüyorum. Hatta bir skeleton keserek bir denesek mi ya? Reis seni ben bir keseceğim valla. Mezarlıkta sana cenazeni kaldırtacağım. Kusura bakma zaten ölmüşün de. Ben seni bir daha öldüreyim. Gel.
Aha da öldürdüm lan. Nasıl öldürdüm onu öyle? Bir dakika, bu zehir mi atıyor? Evet, zehir atıyor değil mi bu? Aa. Dur lan, adama sürekli hasar veriyor. Bak şimdi arkadaşlar. Atıyorum. Bak. Bıraktım, gördünüz mü? Oo baba çok güzelmiş lan. Sürekli damage veriyor. Harika. O zaman şu kasayı da aldım. Siyah kasayı. Oğlum o kadar kemik harcadık lan. Azıcık kemiklerimizi geri alak değil mi? Acidum rifle. Acidum. Vallahi ben bu rifleyi sevdim. Bu rifle adam gibi rifle. Şuna bak la, bir atıyorum. Hemen ölüyor la. Allah. altı bones. altı bones daha ne eder? on iki bones. Hadi bir daha. Hadi bir daha. yedi tane de oradan. Oğlum çok iyi oldu la. Kardeşlerim. Bu arada yetmiş yediye kadar da kastık. yüze bir şey kalmadı. E hadi burada başladık madem. Burada devam edelim. Bari ilk skill'i burada açalım değil mi? Hiç öyle köşelere saklanma yavrum. Ben sana şimdi atıyorum zehiri. Al. Bıraktım. Bıraktım. Görüyorsunuz kardeşim, ekrana bakmaya bile gerek yok. Gelin bakayım develer. Al şunu sen. Şunu da sen al. Oğlum çok güzel lan. Bayağı hoşuma gitti ha. Attıktan sonra hani biraz daha vuruyor ya. <laughs> Mükemmel ya arkadaşlar. İlk skill açıldı bu arada. Acayip merak ediyorum. Çünkü hiç görmedim dediğim gibi. Bakayım dikenli bomba neymiş? Şu an basılı tutuyorum. Bir şey olmadı. Bırakıyorum. Büyük ihtimalle şimdi bu ne biliyor musunuz? Alan vuracak arkadaşlar. Yani topladığın zaman hepsine vurabileceğim şu anda. Öyle anladım ben. Ya belki de yanlış anladım. Gelsene oğlum. Canlar azaldı mı? Canlar gitti mi? O zaman alın bakayım size. Skill'i atıyorum. Üçünüze de vuracak mı? Oğlum vurmaz mı? Ama burası bence yeter. Bence gidelim. Başka bir yere gidelim abi. Orada kasalım. Hadi. Kardeşim görüşürüz. Ben buradaki işimi hallettim, gidiyorum. Bu arada botçuya söyledim. Arkadaşlar botçularla aram iyidir. Çünkü bana beleşe bot veriyorlar. Her zaman sıfır dolara geliyorum, buradan bot alıyorum. Mükemmel ya. Böyle bir hizmet dünyada nerede var? Siz gidip de bakkaldan beleşe çikolata alabiliyor musunuz mu? Çikolata. Alamıyorsunuz. Ama bak ben buradan beleşe bot alabiliyorum. Ha bu arada tabii şunu da unutmayalım. Beleşe bir şey daha alabildiğiniz bir yer var. O da neresi? Bizim Discord sunucumuz arkadaşlar. Bizim Discord sunucumuzda da mesela beleşe dragon alabilirsiniz. Peki bu beleş dragonu nasıl alıyorsunuz sunucuda? Tabii ki çekilişlerle arkadaşlar. Ben şimdi bugün veya yarın bir dragon çekilişi açacağım. Önceden de söylemiştim. Siz şimdiden gelin. Alttaki linke tıklayın. Discord'a gelin. Yerinizi alın arkadaşlar. O yüzden kaçırmayın yani. Bu arada yanlış yere geldim ya. Ya baba.
Tamam, çerez crafter istemiyordum ki ben. Bu ne biliyor musunuz? El alışkanlığı. Hep buraya geliyorum ya. Hep buradaki bu manyakları kesiyorum ya. O yüzden ulan elim alışmış geliyorum buraya. Halbuki ben şuna gideceğim. Yok la, ora mıydı la? He, ora ora. Ora ora. Aha da bura. Bak kardeşlerim, buradakileri de seviyorum ya. Buradakiler neydi adları? Kokoa varıyor he. Bunlardan da özel item düşüyor biliyorsunuz. Alayına çaktım şu anda. Hepsinin canı gitmeye başladı. O da gitti. Hadi sen de git. La yürüyün gidin ya. Sizle mi uğraşacağım ya? Allah Allah. Ben burada asit doktoruyum. Veba doktoruyum ya. Artık kendim kendime veba doktoru diyeceğim kardeşim. Asit doktoru. <laughs> Bu arada veba doktoru arkadaşlar, önceki adı sanırım asit doktoruydu. Çünkü o yüzündeki maske onun normalde asit maskesi olması lazım. Ben onun ismini bir yerlerde asit doktoru diye okumuştum. Sonra bu S C P falan onu böyle bir veba doktoruna çevirdiler. Vallahi bilmiyorum. Biliyorsanız bu veba doktorunu tanıyorsanız <laughs> eğer akrabanız falansa bana yazın. Onun gerçek adı ne ya? Böyle var ya, karga gibi bir şeyi var. Maskesi var. Baya da korkutucu yani arkadaşlar ya ben. Oğlum S C P'yi gerçekten büyük oranda çocuklar oynuyor. Yani o kadar yanlış ki arkadaşlar. Oğlum bu S C P'yi niye çocuklara açıyorsunuz ya? Oyunu yapıyorsan abi yaş sınırı koy. Küçük çocuk giremesin ya. Bir de bunun internette şeyi var. Sitesi var, giriyorsun S C P ne o? S C P dosyaları mı ne bir şey abi. Abi bütün hepsinin isimlerini yazmışlar. Neler var bir görseniz var ya, daha tanımlanamamış varlıklar, yaratıklar. Neler neler var ya. Neyse kardeşim, biz boş verelim S C P'yi falan, biz işimize bakalım. Bak burada acidum rifle var. Biz bunu kasıyoruz. Atarım böyle kardeş. Hepsine vuruyor mu lan? Aslında vurmuyor arkadaşlar. Ben sanırım yanlış anladım bak. Bir dakika. Çünkü üstlerinde damage çıkmıyor. Tekrar bir deneyeceğim. Ha bak, bu bir kere vuruyor bu skill. Ama sonrasını yapmıyor, anladım. Hani bu sol tık gibi değil. Atıyorsun alana vuruyor, bitiyor. Yani o alandaki herkesi peş peşe zehirlemiyor yani. Anlaşıldı, anlaşıldı. Sorun yok kardeşim. Şimdi benim asıl merak ettiğim zaten iki yüz. Diğer skill'i var ya bunun, az kaldı zaten açmamıza. Onu çok merak ediyorum ya. Şimdi ismine bakılırsa zaten asidik duman diyor arkadaşlar. Yani yine böyle bir alana vuran duman gelecek. Ama bu sefer herhalde zehirleyecek. Ben öyle hissediyorum. At. Bakmıyorum bile ya. Bakmıyorum. Bak kulaklığım düşüyor, bakmıyorum. Öldüreceksin mi? Hadi öldür öldür. Sorun yok çünkü kulaklığım düştü. Uğraşamam. Chocolate bar. Chocolate bar. Seninle uğraşamam ama şimdi gelirim kafana vururum. Orada kulaklığım düşmüşken beni öldürmeyecektin. O yüzden senin kafana atacağım. Al. Kafana nişan alıyorum. Hop.
Bu kadar. Senin işin bu kadar kardeşim. Bu arada azıcık da first person mı oynasak arkadaşlarla? Yok la, kötü oldu. Yani şöyle iç kameradan oynamak isteyecektim de bak koşarken. Bu ne oğlum? Baba bunu niye böyle yaptınız? Ben belki içten oynamak istiyorum. Zehirlenin, zehirlenin. Geliyor. Zaten yüz seksen üç oldu. Ne kaldı abi? Hiçbir şey kalmadı ki. Az sonra açtık yani o skill'i, anladınız mı arkadaşlar? Al. Acidum, acidum. <laughs> Evet, yüz seksen dokuz. Şimdi biraz da şu çerezlere, çerez crafter'lara gidelim arkadaşlar. Yani orayı da es geçmeyelim oğlum ya. Tamam şimdi gitmedik de özledik. Özledik, yalan yok. Çerez crafter'lar orası bizim memleketimiz biliyorsunuz oğlum. Oraya gitmezsem benim günüm kötü geçiyor. Ayrıca bugün bir de kahvem yok. Ulan bu kahve olmayınca işler iki kat daha zorlaşıyor arkadaşlar. Şu an olsaydı bak burada fırt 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 çekecektim onu. Dırt dırt bırt bırt içecektim onu. Ama yok. Olsun, zaten biraz kahveyi azaltmam lazım lan. Bu kadar kahve içilir mi oğlum ya? Azıcık azaltayım ya şunu. Çay, kahve arkadaşlar bunlar tamam güzel şeyler de fazlası da zarar yani. Ben mesela günde altı yedi bardak içiyorum yani bazen kahveyi. Çok ya. Bu kadar da çok. Değil mi lan çerezler? Bakayım hanginiz ölecek? Kime denk geldi bilmiyorum ama. Kime denk gelirse artık kardeş. Al. Sizden zaten bir hayır yok kardeş. Sizden bir şey olacağı yok. <laughs> Oha yüz doksan sekiz oldu. Abo. Lan iki tane kaldı. Hadi o zaman dur şuraya gidelim. Hiç şimdi onların yeniden doğmasını bekleyemeyeceğim. Şuradan iki tane ben toplarım baba. Gelin. Lan bunlar da işkence gibi yemin ediyorum. Şimdi anladım niye çerezlerde kastığımı ya. Harbiden işkencesiniz oğlum ya. Aha iki yüz oldu. Çok güzel. Tamam olsun ama Allah'ın hakkı üçtür. Seni de öldüreceğim. Al kafana atacağım. Gel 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 gel. <laughs> Mal gibi üstüme koşuyor oğlum. Niye koşuyorsun ki benim üstüme? Deli. Şimdi kardeşim işte merak ettiğimiz o asidik duman. Yolla bakayım. Yine basılı tutuyorum, bir şey olmadı. Oo, <laughs> aynen. Bak düşündüğüm gibi. Tam düşün. Vallahi aklımdan geçen görüntü buydu arkadaşlar. Yemin ediyorum buydu. Yeşil bir duman çıkacak, etrafı kaplayacak yani. Başka ne olabilirdi ki? Ama tabii hepsini atınca ne olacak şimdi onu görelim dur. Asıl önemli nokta burası oğlum.
İşte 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 beklediğim. Dumanın içine giriyorlar ve sürekli hasar yiyorlar kardeş. Aynı zamanda buradan da atıyorum. Yine sürekli hasar yiyorlar. Gelin dumana, gelin dumana. Ah be. Vallahi istediğimi yapamadım ama olsun. Siz anladınız benim yapmaya çalıştığımı. Yani hepsi dumanın içine girsin, aynı anda ölsün istiyordum da olmadı. Neyse, boş ver. Evet, nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi bu silahı? Vallahi benim hoşuma gitti yani. En azından bir değişiklik oldu, bir güzel oldu. Ee, aranızda da bilmeyen varsa bu silah nereden düşürülüyor söyleyeyim. Bunu kardeşlerim ikinci denize gidiyorsunuz biliyorsunuz. Orada faktörü var. O faktörüyü kesiyorsunuz. Belli bir şansla e, bu silahı o faktörüyü keserek düşürebilirsiniz. Eğer merak eden varsa söyleyeyim.
Okay.
Evet vallahi güneş batıyor, hava kararıyor. O zaman güzel bir müzik alalım ya. Şu güneşin batışına doğru. Haydi. Süper müzik. Harika müzik. Tamam, alkışa alkışa gerek yok. Tamam, alkışa gerek yok. Gerçekten güzel bir müzikti. Lan botçu ver lan bedava botumu. Ben biraz butlerimin yanına gideceğim. Bu butler arkadaşlar artık bizden bıkmış, öyle diyor. Oğlum geliyorsunuz diyor, para ödemeden alıyorsunuz. Halbuki ben para veriyorum ona yani. Nankör kardeşim bu adam, nankör. Ben olmasam seni tanıyan yoktu lan butler. Senin yanına gelip konuşan var mıydı lan? He? Seni adam eden benim oğlum. Sen ne diyorsun lan? Haksız mıyım arkadaşlar? Haksız mıyım? Neyse gidelim de şu yeni silahımızı butlere bir gösterelim. Hem de bir içecek falan alalım. Güzel olur. Bu arada arkadaşlar giderken şunu da söyleyeyim. Yine Discord'la ilgili. Şimdi kış teması getireceğiz. Discord'un kanalları, isimleri, ikonları falan her şeyi değişecek arkadaşlar. Gayet güzel olacak. Böyle kışa uygun. Şimdi Aralık geliyor ya. üç ay boyunca kış mevsimi. Biz de kış için güzel böyle temamızı değiştireceğiz. Merak ediyorsanız kaçırmayın. Takipte kalın. Büyük ihtimalle bu hafta olur yani. Bu hafta değişir. Öyle düşünüyorum. Evet geldim butlercim ama biraz saat geç oldu tabii. Gündüz gelemedim. Kusura bakma, gece gece seni rahatsız ediyorum. Kapatıyor muydun?
Yok abi, yirmi dört saat açığız.
Oo, yirmi dört saat açıksın. Allah Allah kardeşim, sen ne zaman uyuyorsun? Sen ne yiyorsun? Ne içiyorsun ya? Vallahi yemin ediyorum N P C gibi adamsın butler. Neyse sen şimdi onu bunu boş ver. Bak eğer dükkanda fare mare varsa vallahi bak elimde şu anda acidum rifle var kardeşim. Fareleri, haşeratları, böcekleri, <laughs> dükkanı basmış kara fatmaları, her şeyi bununla temizleyebilirim bak. Varsa söyle bak, şu köşede biraz var gibi lan sanki. Şuraya azıcık zehir atak da gelmesinler. Al. Butler bak buraları temizliyorum. Yani gelen müşteriler ondan sonra demesin burası temiz mi, burada böcek var mı diye. Aha karşınızda canlı canlı yaptım kardeşlerim. Bir de şu duvarı da temizleyeyim. Evet, böcek temizleme servisi evinize geldi.
Heh. Oh mis gibi mis gibi. Butler bak bu kıyamı da unutma. Şimdi bunu yaptım. Sen de bana artık bedava içecek verirsin artık. Öküz değilsen verirsin.
Tabii ki veririm abi, ayıpsın.
Sağ olasın. O zaman ben geçiyorum. Ee, şu masada bekliyorum. Sen bana içeceğimi getir. Evet arkadaşlar, bugün sizler için gittim. Aha da bu Acidum Rifle'ı kastım. Tüm skill'lerini gösterdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.